Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Cennet Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir videoyla karşınızdayız. Annem bugün süpürge bağlayacak.
Süpürge bağlayacağım.
Bunlar toplandığımız süpürgeler.
Bu toplama değil, bitme.
Bitme mi bu?
Bahçede bitti.
Toplanıyor da hem.
Bir yıl ben gidemedim süpürgene. Bunları bağlayıp şuralarına süpürüyorum sokağın önünü. Bu
Evin önünü, bahçeyi falan annem bundan süpürür.
he bu ekme süpürge yazılara gidemiyorum. Süpürge yazılarda iyi olur da gidemediğimden bunu
Babam da bekliyor ama seni.
baban gayrı benim talibim.
<laughs> Talibin mi? Babam da iplerinden bekliyor arkadaşlar. Bunu az sonra göreceğiz. Bunun çok bir bağlama, değişik bir bağlama stili var.
Bunlar şimdi dökülsün biter olduğu yerde tohum.
Tohumu var o zaman bunun sende.
He.
Ekiyorsun sen.
Nereden geldiğini ben de bilmiyorum. Buralara döküldü. Yarın şu sokakta nasıl süpürge oluyor? Dökülüyor işte oradan oraya, oradan oraya.
Yağmur da götürüyor o yanına. Aktığı için meyilli o taraflar.
He, bitiyor.
Bitiyordur.
Arsız olur. Her yerde biter. Ha işte bana yeter. Çok değil de.
Annene niye yardım etmiyorsun diye yazmayın arkadaşlar. Çünkü ben bundan anlamam bu.
Ya sen bunu
Bu ehil usta işi. Bu süpürge bağlıyor anam.
nasıl yardım edeceksin sen bana?
Anlamazdık ki biz bağlamasından neyi.
Bunu yapamam sen. Bu böyle bir şey. Bunu her kişi şey demez. Ancak kadınlar yapar.
Aynen. Baba horozlar kimin ya? Yunus'un mu? Aligil'in mi?
Duymusun?
Yunus Gil'in.
Ne tavuk kaldı, ne çocuk kaldı. Bir şey kalmadı.
Fadime yenge de orada.
He, orada oturuyor.
Gel Fadime yenge!
Gelmez.
Süpürge bağlı yok gel.
Gelmez, gelmez. Kocası var herhalde.
He, kocası var yanında. Elif neneyle konuşuyorlar.
Sevgilisi var.
Senin sevgilin de burada işte.
He, bizim mahallenin herifleri avratları bekler. Tepemizde dikilirler. Bu iki anca olacak.
Bu süpürgenin de bağlanmış hali arkasında annemin. O eskimiş artık.
He, eskidi, ben bunu ta kaç senedir kullanıyordum.
Sert olduğundan sokakta toprağı falan süpürmesi daha kolay olur bundan.
He. He he.
Diğer şekilde evde kullanılan büyük süpürgeler var. Onları kullandın mı onlar bir iki sefer süpürdün mü kırılır.
Bunlar sokağa, bunlar dayanır.
Gel Kıymet, süpürge bağlayalım gel. Sen de bilin mi süpürge bağlamayı?
Yo diyor.
Yemeklere yardım etmem hele. Abo. Düşeceğim lan. Ver bakayım.
Bir elini. Hadi kalk. Niye kaldırmıyorsun baba? Elinden tutsana, annem geçen kaldırıyor da.
Şu eski ilyamı giyeyim de altında ilyam batmasın.
Ki bağlı.
Üstüm batmasın. Bir şu ipi bak.
Bakın bakalım bir de anam eski usul süpürge bağlasın arkadaşlar. Annem dışarı çıktı mı adeta ses saklar.
Ben mi? Ne sesi saklayayım lan?
Ya çok sessiz konuşuyorsun şöyle yaptığın işi iyi iyi anlat. Ben anlatacağım da şimdi ben pek bilmiyorum. Sen anlatacaksın.
Yaptığım iş işte bu bahçede biten, benim hobi bahçesinin etrafında biten. Ben de kestim, oraya koydum. Şimdi de suya soktum. Islattım. Şimdi ben bunu bağlayacağım. Şu ipimizle. Direkte bağlayayım. Ancak burada bağlanır bu. Şöyle.
Niye bağlıyorsun da onu? İçinden geçirsen ondan iyi olurdu. Kısa değil mi öyle?
He?
Kısa değil mi?
Bunu ben bir bağlayayım.
Gel baba sen çek de ben yardım edeyim anneme.
Çekemez tam.
Ya ben istediğini veririm ya.
Ver.
Olsun ben, sen tut ben yardım edeyim anama.
Süpürge ver de.
Şunu hep vereyim mi?
Ver bakayım bir.
Bu işin de püf noktaları var. Gördüğünüz gibi önce direğe annem ipi bağladı. Şimdi bağlama işine geçecek süpürgeyi. Önce düzeltiyor ağızlarını deste düzgün olsun diye. Gördüğünüz ipi doladı. Ben şu tarafa geçeyim. Süpürgenin
Süpürge böyle bağlanır. Böyle biz bir bağlıyorduk anam rahmetliyle.
İp mi koptu?
Pişirdik geldik. İp koptuydu, beni taş oraya vurdu.
<laughs> Baba sen de annemin ardında dur da.
Oo, her taraflarım kırıldı sandım.
İp <laughs> Allah göstermesin.
Ver ipimi. Tabi çıkaraydın ipi de.
Hangi şeyde şimdi dolaşacak, onunla uğraşacak.
He.
Ama ucundan asıl ne gelirse.
Ne gelirse gelecek öyle mi?
Onu parça parça değil mi?
Çek bakayım. Kopar şuradan, getir bıçağı. Çal şuraya. Aman bu kırılmış.
Evet. Zaten koptu.
Ver.
Yine
Şimdi desteleme işi tamam mı anne?
he.
Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ip bunun sıkı olmasını sağlıyor. Şurayı sıkıyor yani. Annem bağladıkça bu tarafa doğru kaydıracak onu. Daha sıkı olacak.
Bu gelir biraz. Biliyor musun?
Görüyorsunuz ustalık işte.
Mehmet orada. Ali ya da sen kaldırın kuşu ya süreyim ben inerim.
Süpürge bağlamamız bu. Çok olacak gibi. Ama yok, gidemedim. Bir yıl gideceğim. Beni götüreceğim arabayla.
Tamam götüreyim.
O kuş kolay kolay inmez.
Bir yıl gidemedik. Beşaydımız yoktu.
Benim de yoktu.
Serkan'ın da yoktu. Yine olsa götürürdü.
Motorla giderdin önceden ne anne?
He.
Babamla da gitmedin sen, sağlam bir adam süpürgeye giderdi.
Ali uçak indi mi?
Gittik bir gün.
Tamam elleme iner o.
Motorun tekeri orada patladı. Sana telefon ettiydik ya.
He.
Ta uzaklara gittiydik de sen teker getirdiydin, biliyor musun?
Tipinden belli oluyor.
Süpürgeyi çok düşürdüm. Uzakta yola gittik. Orada patladı teker. Kaldık yazının yüzünde.
Ali
Süpürgeyi düşürdüm, düşürdüm.
kımıldama Ali, sen hiç kımıldama.
Getiremedik. Serkan arabayla bir lastik getirdi. Süpürgeleri arabaya doldurdum. Ali getirmişsin Ali, o da motoru yaptı.
Öyle geldik geri de.
He, geldik.
Şimdi bağladın mı anne onu?
Ben bunu bağladım.
Gördünüz arkadaşlar. Bu bağlandı artık.
Ver şunu sen. Bak hele tohumuna.
Her yere dökülür bu kadar.
Bunu sizin bahçene bir çırpsak nasıl biter?
Götürelim tohumundan da ilk.
Bana da uyuda mı? Hani oğlum ben soruyorum. Parmağından biraz suyu iner o. Ve hiç durmaz sonra. İner ya, adamı da ürküttüm ya. İner o. Ben keşke şey kalsaydı ya. Baktı bu uğraştıracak illa.
Süpürge bağlamamız bu.
Şunu indirelim öyle inelim ha.
Şundan bir koparalım, önce koyursam gevşer.
Geliyor ya.
Ortadan keseyim mi?
Orta uzun olur lan. Şöyle gel beri doğru.
Kargası nerede?
Beri gelecek daha.
Değil mi?
Kopar. Bir diye kopar böyle.
İki sefer bağlıyorsun değil mi anne?
He.
Sapı uzun olduğu için.
He, daha güçlü durum sapını.
İyi yapıyor. Ama bu zorluyor ya. Döneceğim mi?
Şimdi sera, samanlıklar seray, avratlıklar kolay.
Unuttum anne götürme. Nasıl yiyor bakın. Bir
Bir.
Daha ortada.
Süpürge bağlamamız gayet basit.
Sen de yanına geç baba, annemin de yardım et.
Benim yardım edecek bir şeyim yok ki.
Bak. Sağ ol yenge.
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Tepsi götürür gibi.
Kıymet bir de sen gel şuraya 5 dakika gidelim diye ona çıktım.
Hı, Ayşe'ye.
Şuradan çıktım, ben şuradan çıktım, oradan alıyor. Oradan mı dolanayım diye.
Süpürgenin işi bu. Az. Çok olsa iyi ama az.
Olsun, olduğu kadar. 2 sene sana 4-5 sene gider.
Bana o güne sonra bak bahardan belli kullanırım. Sağlam oluyor.
Bu kaç senelik anne şimdi?
Hı?
Şu süpürge.
Ta bahar bildir bağladıydım.
Bir sene gitmiş o zaman.
Geçen sene bağladıydım.
Şimdi saplarını mı kısaltacaksın?
Şimdi de düzenleyeyim. Bunun adı süpürge işte.
Daha yeni süpürge şeklini aldı.
Evet.
Uçlarını kesince.
Böyle. Selam. Süpürge bağlama işte. Aleyküm selam. Süpürge olmayınca bunu bağlıyorum işte ilkim. Süpürge yok başka. Eke gavur.
Süpürgenin erkesi iyi olur.
Eke işte büyük, yüksek büyük. Öyle şey.
Benim kadar var herhalde.
Boyu var. Baban kadar var.
<laughs> Şundan süpürecek kadın da benim kadar olması lazım. Biraz süpürdün mü bunlar daha güzelleşiyor.
He canım bu durur, kalıplaşır. Şimdi ben bunu şeye bestiririm.
Daha üstüne annem taş koyacak onu.
Taş korum.
Islattı önce değil mi anne bunu?
He ıslattım suyu.
Aşağıda arkada soktu çıkardı bunları. Islandı mı yumuşar. Üstüne de taş bir koydu mu bestirme diller bunlar. Taş bestirdi mi şeklini alır.
Al. Bu da ağır kutuk.
<laughs> Üstüne de oturalım annem. Görüyorsunuz süpürge bağlamak da böyle arkadaşlar.
Bu yavrularım bir şey yok. 5 dakikalık iş. Az olduğundan 5 dakikada bitirdim işimi. Ah şuraya otur sen de bir. Şuraya otur al gezinip durma. Ha.
Bu iş bu kadar diyorsun ya anne.
Bu iş bu kadar basit. Çok olsaydı çok uğraşırdım. Ama kıyamadım. Tabii ki kullanıyor. Kullandığı müddetçe lazım. Süpürgelerimiz bu arkadaşlar. İzleyicilerim. Bunları da he?
Şu ayrık gibi anne birbirinden. Baksana ayrık duruyor birbirinden.
O kavuşur onu şey diyeceğim.
Bestirirken onu
He, onu bestiririm.
birbirine yapışsın.
O bir araya gelirler. Süpürgemiz böyle olur işte bu.
Şu ince olanlar da dökülür.
He. İşte bu kullanma şeyine geçecek yarın. Ama çok dayanıklı Serkan.
He.
Böyle ettim mi? Ben onu aşağıya bestiririm.
Üstüne de ağır bir şeyler koyan.
He, he, he.
Pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. İbrahim görmesin, bunu da götürür.
İbrahim görürse götürür. Ha? Oldu mu?
Hı, şimdi oldu. Şimdi düzelir o süpürge öyle.
O duracak yarın öbür güne kadar durur.
Şimdi de temizliğini yapıyor anam. Ta annem onları atmaz, sobaya atar.
Ben bunu sobaya atmam, tandıra atacağım.
Tandıra mı atacak?
Tandıra yakarım.
Islak, yarın kurur hemen.
Kurur.
Orada dursun bari.
Orada davarlar gelirken gidiyor.
Alırım ya, alırım ya.
Halil mi bırakma?
Avratlar evde bir ihtiyaç yok ise gitmezsiniz.
Onu
Şimdi nasıl giden parayı eline aldın da?
ben gittiğim yok.
Şu çocuğu sar.
O gider mi gel lan.
Ya Ramazan'ı sevmem bir ciğer al gel.
Gel yasak değil bir. Al, al gel madem al gel.
Tamam ben gidince alayım.
Ne zaman gideceğim?
Az sonra 5 dakikada giderim arabayla şuradan.
Tamam al.
Al gel Sami'min haydi.
Ne o adı ne?
Leme canım.
Uzun leme mi?
He.
Tamam.
Kapaklı alma uzun.
Kapatsın.
Gördün Sami'mi hastalığına aran nasıl?
Yok iyi daha şimdilik yok hastalıkta.
Aman olmasın git ya, aman olmasın.
80'e geldin kalan ciğerayı bırak.
Ya sen al gel ne yapacaksın aman git.
Bunu da
<laughs>
bak bunu esas
Aman gitti.
Ali Mende'nin yanında var da dövüştürürüm sizi bak.
O değil mi o neyse.
haberi var mı alinden?
Var canım içtiğim abi biliyor
İçtiğinden var da. Bir diyeyim bakalım onun yanında bir.
İçtiğini biliyor da.
Onun yanında içmem canım.
Vallahi bunları bıraksanız iyi olur.
Ya iyi olur bırakılsa.
Var
Sen git ya çekme git.
yaşın geçti.
Var ya elinde içiyorsun ha.
Lan içiyor mu olsun?
Onu tükete dedim de al gel.
Tamam.
Lan bir git bakalım bir.
Komşundan yakan o dükkanı.
Onda da var mı bağlım da?
Bir de onu al.
Benim de bir ciğerim var. Bak.
Ya.
Bak bak.
Ne oraya bir ciğere var da başka yok mu?
Var. Yok, yok vallahi yok.
Niye almıyor ya? Aldırmıyorlar mı?
Yok kızıyorlar.
İyi tabi.
Ben çok kızıyorum vallahi.
Vallahi kızıyor ya.
Hep kızarlar canım tabi
Kızıyorum
Yok yok kardeş.
kızarlar.
vallahi kızıyorum. Yo neyse.
Onlar da haklı.
Ya tabi bu huzuru neyse iyi.
Ne ya zaten yaşımız geçmiş.
Ha. Yani şuna verdiğin leblebiye ver cebine üzümüne koy.
Ondan iyi.
Ondan iyi ya işte gel gelelim.
Seni durutmadı.
Zıkkım çat.
Bak parayı da eline aldı da buraya getirdi ciğara.
15 liraya verince giden bir
Mekke ne kadar
Ha.
pazardan
içti o içeri.
Ha.
ihtiyacını görün. Ama işte
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Sami emmim bekliyor, ben gideyim onun erzağını alıp geleyim.
sen al gel görün. Adamın ciğerasını 5 dakika al gel.
Kapatırlar dükkanı be gitti geri.
Yo 5'te kapanır.
Öyle mi? Ne bileyim bilmiyorum.
Gitti al gel.
Kanalımızda kalın. Annem işten sonra da sokağını hemen süpürdü. Kapısının önünde görüyorsunuz arkadaşlar.
Yürü.
Herkes kendi kapısının önünü süpürürse kasaba tertemiz olur. Değil mi anne?
Tabii. Çevreni temiz tutacağım.
Bu süpürge böyle sağlamıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
He, bu o süpürge işte. Bak ta bildir bağladıydım. Öyle kullanıyorum. Daha sokakları yaz günü bir süpürüyor. Yağmur yok, kar yok. Bir şey yok.
Allah emrini işliyor onu öğreneceksin anne.
He. Kurek gelecek, bura atılacak.
Bu taşlarını süpürüyorsunuz da kışın burası tüm çamur olur.
E?
Çamur olur.
Olmaz lan. Ne var da çamur olacak? Toprak yok, bir şey yok.
Taşları yarın yumuşadı mı komuyor.
Şuraya oturayım hadi.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Güneş de gözüme vuruyor arkadaşlar. Bakamıyorum. Yaz günü gibi aynı şu an.
Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın, değil mi?
Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Like'larınızı bekliyorum diyemiyorum ben onu.
Dediğin kadar.
Haydi kuzularım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Haydi.